Evet arkadaşlar, bilişsel gelişimle devam ediyoruz. Bilişsel gelişim A G S'de kesin soru gelecek yerlerden bir tanesi ki A G S iki bin yirmi beş yılında şema kavramını sordu. iki bin yirmi altıda Piaget'den kesin soru gelecek. O yüzden de burayı şöyle güzelce bir konuşalım. Şimdi öncelikle bilişsel gelişime baktığımızda biz üç kişiden bahsediyoruz. Piaget, Vygotsky ve Bruner. Aslında burada Bruner birazcık daha geride kalıyor ama bizim için özellikle soru beklediğimiz iki tane kişi var. Piaget ve Vygotsky. Şimdi şöyle bir arkanıza yaslanın. Piaget'in kuramını bir anlayalım. Önce şu kavram haritasından Piaget ne diyor? Bir genel konuşalım. Gençler, şöyle bir durum var. Piaget'in kuramına baktığımızda Piaget kuramını iki boyutta ele alıyor. Temel kavramlar ve bilişsel gelişim dönemleri olarak ayırıyor. Temel kavramlarda olgunlaşma var, konuşacağız. Şema var, yaşantı var, kültürel aktarım var, örgütleme var, dengeleme var, adaptasyon ve zeka kavramları var. Ve dönemlere baktığımızda Piaget olgunlaşmaya bağlı olarak dört tane dönemden bahsediyor. Duyusal, motor, işlem öncesi, somut işlemler ve soyut işlemler olmak üzere. Şimdi dilerseniz tek tek bunları bir açıklayalım. Şuradan devam ediyorum. Öncelikle olgunlaşmadan kastettiğimiz şey, daha önceki videolarda olgunlaşmanın ne olduğunu anlatmıştık. Burada kastettiğimiz şey Piaget'in zihinsel olgunlaşmadır. Şunu unutmayın. Bütün bir kuramda, Piaget'de bütün gelişim dönemlerini, davranışları etkileyen en temel faktör zihinsel olgunlaşmadır. Zihinsel olgunlaşmaya dayalı olarak dönemleri ayırmıştır. Zihinsel olgunlaşmayla bütün bir insanın düşünme süreçlerini, öğrenme süreçlerini anlatmıştır. Çünkü Piaget olgunlaşmaya çok inanan bir insan. Piaget için olgunlaşma her şey demektir diyoruz. O yüzden olgunlaşma aslında bir nevi hani size geçenlerde bahsettiğim miyelinlenme dediğimiz durum. Yani sinir hücrelerinin güçlenmesi ve insanların daha zamanla karmaşık düşünmeleri ortaya koyması. Piaget'in üç tane çocuğu var ve kendi çocuklarından yola çıkarak da böyle çalışmalar yapıyor. Ve şunu soruyor kendine, aslında bir meraktan çıkıyor her şey. Diyor ki yeni doğan bir insan yavrusu hiçbir şey bilmiyorken, sadece refleksleri varken nasıl oluyor da Albert Einstein gibi buluşlar yapabiliyor, karmaşık düşünme süreçlerini ortaya koyabiliyor? Bütün soru buradan çıktı.
Piaget de yemiyor, içmiyor, bunları araştırıyor. Bugün dünyada hala Piaget'in kuramını referans alıyoruz. O zaman ne diyeceksiniz? Piaget'in kuramında olgunlaşma en temel faktördür. Devam edelim, yaşantılar. Yaşantılar arttıkça ne olur? Bilgi de artar. Böylece organizmanın şemaları genişler. Birazdan şemayı da konuşacağız zaten. Kültürel aktarım nedir? Sosyalizasyon. Yani toplumdan, kültürden ve kültürel kodlardan edindiğimiz bilgiler. Şöyle ki, şimdi yaşantı ne demek? Mesela bir çocuğa basketbol hiç oynamayan bir çocuğa basketbol oynamayı öğretirseniz bu bir yaşantıdır ve onun şemaları genişler. Ama kültürel aktarım toplumdan aldıklarımızdır. Yani toplumun inançları, değerleri, gelenekleri, görenekleri, bunların hepsi bize de geçer ve Piaget der ki bu da etkiler. Ama şunu unutmayın, hiçbir şey, şunların hiçbiri olgunlaşma kadar etkilemez. Piaget'in kuramının en önemli kavramı zihinsel olgunlaşmadır. Ve gelelim A G S iki bin yirmi beş sorusuna. Arkadaşlar, şema kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sordular. Öncelikle şema nedir? Çerçevedir. Zihinsel çerçeveler, yani zihnin sınırlarını belirleyen tel örgüler. Hatta zihnin demeyelim, bilgilerin diyelim. Şimdi bakın, şuraya bir müthiş bir insan çizmek istiyorum şu an gerçekten. Hatta şununla çizeyim. Şimdi mesela bu bir insan zihni, tamam mı? Yeni doğan bir çocuğun ilk şemaları reflekslerdir ki şunlara şöyle yazalım. İlk şemalar reflekslerdir. Birazdan bunlara da gireceğim. Yeni doğan bir çocuğun yaşantıları olmadığı için zihnimizde şemalar vardır.
Zamanla bu şemalar, bu refleks olan şemalar ne olur? Bilinçli hale gelir. Yani çünkü olgunlaşma artar, zihinsel olgunlaşma geliştikçe bu şemalar değişir, büyür, gelişir, birleşir, sentezlenir gibi gibi. Daha da büyüdükçe, şimdi sıfır yaşındayken şemalarımız böyle. beş yaşındaki bir çocuğun şemaları daha karmaşıktır. Atıyorum bu artık şöyle olmuştur. Ne bileyim bu bununla ilişkilendirilmiştir. Bu bununla bağlantı kurmuştur. Dolayısıyla da şemalar çok daha gelişmiş bir hale gelir. O yüzden şema dediğimiz şey zihnimizdeki bilgileri, sınırlarını belirleyen çerçeveler olarak karşımıza gelir. Bu çerçeveler yani şemalar yaşantılarımızla birlikte gelişir. Hani hep diyorum ya size, ne kadar çok yaşantı ve öğrenme ortaya koyarsak şemalarımız o kadar büyür ve bizler gerçekten daha iyi bir düşünme potansiyeline sahip oluruz. Yani çocuklara özellikle yaşantı sunmak gerçekten çok çok önemli bu noktada. Ve şunu da söyleyeyim, çıkan soruda A G S'de şöyle dedi. Hangisi yanlıştır? İşte şemalar yaşantılara dayalıdır. Evet. İşte şemalar zihnimizdeki o sınırları belirler. Evet. Peki yanlış olan cevap neydi? Şemalar gözlemlenebilir. Hayır. Yani bir insanı dışarıdan baktığınızda onun şemalarını göremezsiniz. O yüzden de bu yanlış cevaptı A G S'de. Böyle bir durum söz konusu. Şema kolay bir kavram. Yani hakikaten Piaget'in de çok kullandığı, Piaget'den zaten edindiğimiz bir kavram. Peki az önce dedim ki ilk şemalarımız reflekslerdir. Arkadaşlar refleksler, şurada göstereyim. Refleksler iki türlüdür. İlkel olanlar, bir de yaşam boyu devam eden var kalma refleksleri. Şurada anlattıklarım, yani şunlar ilk şemalar. Yani ilkel refleksler. İlkel reflekslerle ilgili şöyle bir bilgimizin olması gerekiyor. İlkel refleksler yaşamın ilk altı ayında ortaya çıkar, organizmayı hayata adapte eder ama altıncı aydan sonra ortadan kaybolması gerekir. Eğer ortadan kaybolmuyorsa çocukta zihinsel bir süreçte sıkıntı olduğunun da işaretidir diyebiliriz. Ben buralardan soru gelebilir diye bu refleksleri görmenizi istedim. Çünkü daha önceki zamanlarda geldi. Ee, burada ne aklınızda kalsın? Şemalar yaşantıya dayalıdır. Şemalar bilgilerin sınırlarını, çerçevesini belirler. Şemalar büyür, esner, gelişir değil mi? Yaşantımız arttıkça ve bilgimiz arttıkça ve ilk şemalar, insan zihnindeki ilk şemalar reflekslerdir.
Reflekslerde de ilkel olanlar bunlar. Bunlardan bir tanesi Babinski. Çocuğun ayak tabanına dokunduğunuzda parmaklarını yelpaze gibi açması. Yakalama plantar ve palmer ayak parmaklarıyla yakalamaya çalışması. Moro irkilme, yüksek bir ses olduğunda irkilme tepkisi ortaya koyması. Tonik boyun, boynunu çevirdiğinde tam tersi istikamette kol ve bacağını şu şekilde germesi. Bu da sağlık açısından önemli bir gösterge. Diz kapağı, dizindeki tendona vurulduğunda tepki vermesi. Emme ve rooting, bu önemli. Emme ve rooting. Piaget'e göre bunlar yaşamın ilk yıllarında hayati refleksler. Yani bizim Piaget'e göre ki doğru hayatta kalmamızı sağlayanlar bunlar. Neden? Emme refleksi çocuğun dudağına bir şey değdiğinde mesela anne sütü gibi bunu emmeye çalışması ve rooting arama. Mesela kökünü arama diyoruz. Şöyle yanağına dokunduğunuzda emmeye devam etmesi çocuğun hayatta kalması için çok çok önemli iki tane refleks. Ayak basma, stepping, çocuğu havada tuttuğunuzda böyle adım atmaya çalışıyorlar. Babkin böyle gözlerini kapatıyor, bacaklarını açıyor ve yüzme refleksi biliyorsunuz zaten çok da böyle şu an moda. İşte çocuk yeni doğan bebeklerde yüzme kursu gibi bir şey var. Aslında dünyaya gelen her bebek yüzme yeteneğine sahip ama üç aydan sonra bu durum ortadan kalkar. O yüzden de bebekler bunu unutuyorlar ve yüzmeyi yeniden öğreniyoruz. Durum böyle. Şemalar dediğim gibi zor değil. Sadece ben ekleme olarak ilkel refleksleri de koydum. Soru olarak gelirse lütfen dikkat edin. Gelelim arkadaşlar örgütleme ve dengeleme. Şimdi örgütleme dediğimiz şey şudur. Zihinsel organizasyon yeteneğidir. Zihni ve şemaları düzenlemeyi sağlar. Doğuştan gelir. Her insanda vardır, doğuştan gelir ve Piaget'e göre fonksiyonel değişmezler olarak adlandırılır.
Ne demek fonksiyonel değişmezler? Her insanda olan, doğduğumuz andan itibaren var olan ve ölene kadar da devam eden bir bilişsel süreçtir. O yüzden de örgütleme yeteneğimiz sayesinde biz ne yapıyoruz? Şemaları birleştiriyoruz, düzenliyoruz zihnimizde. Aynı şey gibi e, dolabınız var, tamam mı? Kıyafet dolabınızı düşünün. İşte tişörtleri bir yere koydun, çorapları bir yere koydun gibi. O yüzden de insan zihni de bilgiyi örgütlüyor. Dışarıdan gelen bilgileri biz ne yapıyoruz? Gereken yerlere düzenli bir şekilde koymaya çalışıyoruz. Ve enteresan olan şu, insan zihni bunu doğal bir şekilde yapıyor. Yani ben şu an size bu dersi anlatırken bir taraftan zihniniz şemalarınızla bağlantı kurarak onları düzenliyor. Harika bir yetenek. Dengeleme ise Piaget şuna inanıyor. Öğrenme bireyseldir ve öğrenme için dengesizlik gerekir. Nasıl yani? Dengesizlik gerekir derken tabii ki burada da bahsettiğimiz şey zihinsel dengesizlik ve denge. Piaget'in bahsettiği şey ki şu tarafa yazayım daha net göreceksiniz. Evet. Dengelemedeydik. Piaget diyor ki dengedeyim. Denge halindeyken ben şu an bu bilgiyi biliyorum. Su yüz santigrat derecede kaynar. Dengede miyim? Evet. Biri bana dese ki yeni bir şey bulmuşlar, su beş yüz santigrat derecede kaynıyormuş. Şaşırırım, değil mi? İşte o şaşkınlık hali dengesizliktir. Sonra birazdan konuşacağız. İnsan zihni özümleme veya uyumsama yapar. Sonra da tekrar dengeye kavuşur. Bütün bir öğrenme süreci arkadaşlar bununla alakalıdır. Yani bakın, yeni bir öğrenme yapmak için insanın şaşırması, kafasının karışması, dengesizlik yaşaması şarttır. Kafanız hiç karışmıyorsa, yani ya acaba mı falan demiyorsanız zaten hani yani çok da öğrenmeye açılmış bir alan olmayabilir orada. O yüzden de lütfen dikkat edin. Şimdi biz şundan bahsediyoruz. Mesela bir çocuk e, kafasında işte ne bileyim kabak, kabağın ne olduğunu biliyor ama salatalığı bilmiyor. Çocuğun e, salatalık gördüğünde ona kabak demesi ne olacaktır? Çocuğun kendinde var olan şemalarla açıklaması anlamına gelir.
O zaman şundan bahsediyoruz. Salatalık tabii ki bir kabak değildir ama dengede olmak her zaman doğruyu bilmek değildir. İnsanlar bazen yanlış bildiklerini çok da savunabilirler, değil mi? Hani günlük hayatta da zaten var bunlar. Dolayısıyla da dengede olmak öğrenmeye kapalı olduğumuz bir andır. Ve Piaget diyor ki öğrencilerinize diyor bazen sorular sorun, ortaya kılçık atın, bırakın kafaları karışsın. Sonra da diyor siz sorunun cevabını söyleyin, anlatın. Hani tekrar denge kursunlar. Bu çok önemli bir şey. Yani yeni bir öğrenme yapmak için biraz şaşırmak ve kafamızın karışması gerekiyor. Yani dengesizlik gerekiyor. Dengesizlik yaparken özümleme ve uyumsama yaparız dedik. Peki bu nedir? Biraz da bundan bahsedelim. Bu sırada zekayı da anlatalım hem. Zeka nedir? Benim zeka tanımım tam olarak bu. Şimdi insanlar I Q testi yaptırıyor. İşte diyor ki benim çocuğum çok zeki. Hayır, zeka denilen şey hayata adaptasyon yeteneğidir. Dolayısıyla Piaget zekayı hayata adaptasyon yani uyum sağlama yeteneği olarak tanımlıyor. Burada o zaman adaptasyon kavramını birazcık açmamız gerekir. Biz normalde adaptasyondayızdır ancak adaptasyon bozulduğunda yani dengesizlik ortaya çıktığında iki tane süreçle ne yaparız? Tekrar dengeye kavuşuruz. Biri özümleme, biri uyumsama. Özümleme dediğimiz şey asimilasyon. Uyumsama dediğimiz şey uyum kurma. Şimdi buraya dikkatli bakın. Eğer yeni gelen bir bilgiyi kendimde var olan şemalarla açıklıyorsam, yani şema değişmiyor ama şema ne oluyor? Genişliyor. Bu ne olacaktır? Özümlemedir. Yani ben herhangi bir bilgiyi kendimde var olan bilgilerle, şemalarla açıklıyorsam özümlemedir. Ama herhangi bir bilgiyi kendimde var olan şemalarla açıklayamıyorsam ve yeniden bir şema açmam gerekiyorsa, yani bununla açıklayamıyorsam, şöyle bir şema açmam gerekiyorsa, yeni bir şema, o zaman bu da ne olacaktır? Uyumsama olacaktır. Şimdi çocuğun zebraya, hatta şuraya yazalım. Mesela çocukta at şeması var. Çocuk ne gördü? Zebrayı gördü. Çocuğun zebraya at demesi özümlemedir. Ancak çocuğun şunu yapması.
Evet, zebrayı gördü ama biz dedik ki ona tamam sen zebraya at dedin ama zebra başka bir şeydir, at başka bir şeydir. Çocuk ne yaptı? Bu at şeması bu sefer yeni bir şema açtı. Zebra şeması açtı. İşte bu da uyumsamadır. Peki ne oldu? Özümleme de yapsa, uyumsama da yapsa tekrar denge kurmuş oldu. Anlaştık mı? Buradan soru gelebilir. Mesela şöyle düşünün. Çocukta elma şeması var. Domatese elma demesi ne olur? Özümleme. Peki domates başka bir şeydir, elma başka bir şeydir dersek ne olur? Bu da uyumsama olacaktır. Çok kolay, hakikaten çok böyle basit aslında. Dolayısıyla da soruları çözdüğünüzde de kitaptaki iyice bunlar yerine oturacaktır. Şimdi temel kavramlardan kesin soru gelecek arkadaşlar. O yüzden tekrar bir özetleyelim. Piaget'in temel kavramları bu kadar. En önemli kavram zihinsel olgunlaşma. Şema dedik çıktı sınavda. Yaşantı, kültürel aktarım, örgütleme ve dengeleme kavramları da sınavda çıkar. Bu arada e, dengeleme ve adaptasyon kavramları da fonksiyonel değişmezlerdir. Çünkü her birimiz dünyaya geldiğimiz andan itibaren dünyayı düzenleme ve denge kurma isteği içinde oluruz. Yani şöyle söyleyeyim, mesela kafanıza bir soru takıldığında uykusuz geceler geçirmenizin sebebi denge kuramamaktan kaynaklanır. Yani zihinsel olarak denge kuramadığınız için uyutmaz sizi. İşte bu önemli bir nokta. O yüzden Piaget diyor ki bu bütün insanlarda vardır. Her birimizde yaşamın sonuna kadar da devam edecektir diyor. O zaman bunlar ne olacaktır? <coughs> Fonksiyonel değişmezler. Yani örgütleme, dengeleme, adaptasyon fonksiyonel değişmezlerdir diyoruz. Peki özümleme ve uyumsama nedir diye sorduğumuzda biz dedik ki zeka hayata adapte olma yeteneğidir. Hayatın içinde çok üstün zekalı olmak önemli değildir. Önemli olan hayatla baş edebilme yeteneğidir. Bulunduğunuz koşullara uyum sağlayabilme yeteneğidir. Dolayısıyla da adaptasyon bozulduğunda iki tane bilişsel yöntem var. Bir tanesi özümleme, bir tanesi uyumsama. Ne olacaktır? Bu iki tane yöntemle biz tekrar dengeye kavuşuruz diyoruz. Şurada şeyi de söyleyeyim. Mesela <clears throat> mesela psikolojiyle ilgili ben bir yerde bir şey okuduğumda bilgimin daha fazla olduğu konularda ne yaparım? Daha çok özümleme yaparım. Ama bir şeyi ilk defa duyuyorsam, aa derim bu bunu bilmiyordum ben böyle olduğunu. O zaman ne yaparım? Yeniden şema açarım. Çünkü uyumsamada ne olur? Yeni şema açılır.
Evet, Piaget'de iki bin yirmi altı senesinde de soru beklediğimiz kısım burası ama birazcık da dönemlerden bahsedelim. Nereyi silelim? Burayı silelim. Şimdi başlığımız şu: Piaget ve bilişsel gelişim dönemleri. Bunlardan birincisi duyusal motor dönem. Yani sıfır iki yaş. Açıkçası burası dış dünyanın duyu organları ve hareket kabiliyeti ile anlaşıldığı dönemdir. Dikkat edin, çocuklar dokunur, ısırır, değil mi? Yani böyle bir şekilde duyu organlarını kullanarak dünyayı tanımaya çalışırlar. Aynı zamanda hareket ederler. Yani ayağa kalkar, yürür, emekler gibi gibi dünyayı bu şekilde tanıdığımız dönemdir. Yaşamın ilk yıllarında reflekslerle başlayan şemalar giderek daha karmaşık hale de gelir. Yani amaçlı hale gelir. Sonrasında işlem öncesi dönem iki altı yaş. Burada arkadaşlar dış dünyanın böyle daha çok hayali ve mantık dışı akıl yürütme, yani özelden özele akıl yürütme ile anlaşıldığı dönemdir. Özelden özele akıl yürütme nedir? Mesela şöyle düşünün. E, tatile gittik, büyük bir bavulu çıkarttık. O, tatilden geldik. Ben temizlik yaparken büyük bavulu çıkarttığımda çocuk diyor ki, aa tatile mi gidiyoruz? Burada ne var? İki tane özel durumu mantık dışı, neden sonuç ilişkisine dayanmadan birbirine bağlama söz konusu. Çocuklar bu mantık dışı akıl yürütmeyi yaparlar. Neden? Çünkü tümevarımsal ve tümden gelimsel düşünmeyi henüz yapamazlar. Sıkıntı bu. Sonrasında, sonrasında somut işlemler başlar. Somut işlemler altı on iki yaşları kapsayan dönemdir. Bu dönem tümevarımsal düşünmenin, tümevarımsal akıl yürütmenin başladığı dönemdir. Aynı zamanda somut düşünme ön plandadır. Ve soyut işlemler döneminde on iki on sekiz yaş. Burada da somut işlem, evet soyut işlemler. Soyut işlemlerde arkadaşlar artık bilişsel gelişim çok yüksektir. Yani burada ne vardır? Tümevarım vardır. Ama aynı zamanda tümden gelim vardır. Üst düzey düşünme biçimleri vardır. Soyut düşünme ön plandadır. Yani olasılıklı düşünür, soyut düşünür, soyut kavramları anlar. Mesela somut işlemler dönemindeki çocuklar soyut kavramları anlamakta zorlanır. Ancak soyut işlemler dönemindeki çocuklar soyut kavramları gayet rahat anlar. Hatta kendine has fikir, inanç, değer geliştirir. Her ikisinde de egosentrizm vardır işlem öncesi ve soyut işlemlerde ama İşlem öncesi dönemde çocukların egosentrizmi daha çok kendine dönüktür. Yani o kendisi nasıl düşünüyorsa, nasıl istiyorsa, nasıl hoşuna gidiyorsa herkesin öyle gördüğünü ya da algıladığını zanneder. Ama soyut işlemlerde egosentrizm kavramı, yani ergen ben merkezciliği birazcık daha böyle hani herkes bana bakıyor, herkes işte beni izliyor gibi. Hani dedim ya size omnipotent düşünme de yine burada ön plandadır. Yani ben merkezcilik işlem öncesi dönemde masumdur. Hani çok böyle doğaldır ama burada birazcık tuhaf olabilir diyoruz. Evet, böylece dönemleri de tamamladık. Dediğim gibi Piaget'yi iki boyutta ele alıyoruz. Temel kavramlar ve dönemler. O yüzden de temel kavramlarımızı konuştuk, dönemlerimizi de konuştuk ve Vygotsky ile devam ediyoruz.